Evinde Yap başlıyor. Sevgili dostlar, hafif lezzetli yemekler yapmak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin. Artan bir pilavımız var. Bugün sizlerle Beko mutfağında artan pilavımızda nasıl vejeteryan, sağlıklı bir köfte nasıl yapılır? Bu güzeller güzeli az yağlı fritözümüz Floral'de size göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden gelin hızlı bir şekilde yapmaya başlayalım. Malzemelerimizi sayıyorum. Böreklik peynir, beyaz peynir, ne peyniriniz varsa evde. Galeta unumuz biliyorsunuz geçmişteki videolarımızda da yaptık. Buradaki arkadaşlara söylüyorum hatırlasınlar diye. Çünkü uzun süre sorup duruyorlar. Sarımsak tozumuz var, bir tane yumurtamız var, tuzumuz var, karabiberimiz var, yeşilliklerimiz var. Evde ne yeşillik varsa anne köftesinin etsiz halini yapacağız. Şimdi öncelikle ben malzemelerimi burada karıştırıyorum. Maydanozlarımı alıyorum. Fesleğenimiz var. Reyhan var. Şu rengin güzelliğine bakın. Taze soğanım burada. Rastgele kesiyorum. Sarımsak tuzum. Ne peyniriniz varsa onu kullanalım. Ve bunları bir güzel Starlight serisinde karıştırmaya başlıyorum. Bakalım. Oo, kıvam harika. Keskin bıçakları sayesinde ne kadar hızlı bir sürede istediğimiz kıvama ulaştık. Harcımızı şunu hiç başka bulaşık kirletmeden buraya alıyorum. Yapmamız gereken bu iki karışımı karıştırıp top haline getireceğiz. Galeta ununa bulayacağız. Yumurtayla kıvamını hazırlayıp koyuyoruz. Bu kadar. Yapmamız gereken rastgele yumurtamızla yeşil harcımız ve artan bir gece önceden artan pirincimizi karıştırmak olacak. Bu gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bunları çocuklarınızla, sevdiklerinizle keyif dolu sofralarda bereket içerisinde yiyeceğinize eminim. Bir kaşıktan az yağ koyuyor, farkındasınız umarım. Burak'cığım bak. Hadi bakalım. 15 dakika sonra sunum için görüşüyoruz.
Ne yaptım? Domates sos yaptım. Geçmiş videolarımızda klasik bir domates sos nasıl yapılır onu anlatmıştık. Burada onu kullandım. Diğer yanda ise evde yoğurt nasıl yapılır? Biliyorsunuz bunu da çok anlattık yeni makinamızla. Evde süzme yoğurt yapmıştık buzdolabımızda. Onları hazırladım. Of, Burak gel. 12-15 dakika arasında 200 derecede hiç başında durmama gerek kalmadan yağ sıçradı derdi yok. Yağ döküldü derdi yok. Şununla başlayalım. Yoğurdumun da kıvamı harika oldu. Yeni nesil yoğurt yapma makinesinde çok güzel yoğurtlara imza atmanız mümkün. Birinci köftemiz hazır. Yoğurt sevenler için. İkinci köftemiz Floral serisiyle sen de evinde yap.